İstanbul Sultanbeyli'de 5 yaşındaki küçük bir kız Ravzanur Akdoğan yaklaşık 3 yıldır hiç aksatmadan evinin önünden geçen belediyenin çöp toplama ekibini selamlıyor değerli izleyenler. İşte bu anlar sosyal medyada paylaşılınca ekipler onu ziyaret etmek istedi ve bakın küçük kıza ne hediye verildi.
Her gün aynı saatte balkona fırlıyor, çöp toplama ekibinin geçişini heyecanla izliyor. 5 yaşındaki Ravzanur Akdoğan Sultanbeyli'de yaşıyor. Yaklaşık 3 yıldır hiç aksatmadan evinin önünden geçen belediyenin çöp toplama ekibini selamlıyor. Küçük kız geçişlerini heyecanla beklediği abilerine el sallıyor.
Babasını çok seviyorum ve onlara her zaman el sallıyorum.
Bu selamlaşma heyecanı sosyal medyada paylaşılınca büyük ilgi gördü. Belediyenin temizlik işleri personeli yıllardır selamlaştıkları küçük kızı evinde ziyaret etti. Ravzanur'a oyuncak çöp toplama arabası hediye etti.
Bu da senin hediyen. Bize el sallıyorsun ya. Tamam mı? Teşekkür ederim. Çok seviniyor. Bize çöpçü abi diye çağırıyor. El sallıyor. Biz de el sallıyoruz. Biz onu gördüğümüz için biz de işimize daha ferahlık oluyor. Daha rahat oluyor.
Sultanbeyli Belediye Başkan Yardımcısı Gülten Terzi de küçük kıza oyuncak bebek verdi.
Bizim ekipteki arkadaşlar seni çok sevmiş. Sürekli el sallıyorsun bizim ekibimize. Biz de sana küçük bir hediye getirdik.